Birlikte son maç artık. Yani 3 kere maç at, 2 kere maç attık. İkisinde de bizi ağır yenmediler. Maç sonuçlarını şurası koyarım. Ben yine babanız, abiniz yine efsane oynadı da yenildik ama. Yenildik. Ben de rahat ol.
Altını bana sal lan. Altın olmadan oynayamıyorum.
Tamam zaten senin altındır. Bak sen XP'ye gittin geçen maç. Oradan vakit kaybettin. Altından minyonların gitti sana. Ama arkadaşlar yanımda Hamza Muhammed var. Yani unuttum bunları söylemeyi. Çünkü 3 kere söyleyince artık bıktım.
Konuşma lan dalıya bak.
Neyse arkadaşlar. Karşı 4 kişi. Geçen sefer biz 4 kişiydik. Bu sefer onlar 4 kişi olmak istedi. Yani 4 kişi ben bunları yine domaltmıştım.
Mobile Legends'a hoş
Hey.
10.000 altın karım yapacağım karım.
geldiniz.
Arkadaşlar Saber almadım. Haksız rekabet olmasın.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Dur bir yazayım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Adım Julian. Soru yok.
Mini haritaya dikkat et. Anlaşıldı.
Eseceğim yani. Muhammed ilk önce keşke bana gelseydin. Arkadaşlar sesimiz de gitmiyor birbirimize. Ben de cevap. Aynen. Aynen. Bana bir de aynen yaz. Ulan arkadaşlar Saber'la bunları bir domaltmışım. Bir domaltmışım. Yani bizim takım da Hamza olduğu için tabii ki yenildik.
Hamza senin.
Hamza'dan bıkmışım. <laughs> Muhammed gitmiş XP'ye ya çıldıracağız ya.
Tehlike büyük bir haz.
Arkadaşlar Ebru'nun arkadaşlar bunlar.
Muhammed nereye gidiyorsun? Osman nereye gidiyor?
Abi yine bu rakip böyle bir artistlenme peşinde ya. Ben bunları var ya bir domaltacağım.
Neden ki?
Oo. Neden?
Sen kaçamazsın.
Arkadaşlar full yazıyorlar amına koyayım. Bu arada bunların hiçbiri sadece Muhammed ve Hamza biliyor videoda olduğumu. İleride bir gün belki kendilerinin videoda olduğunu falan görürler. Söylemeyeceğim arkadaşlar. Niye söyleyeyim ya? <laughs> Bahane. Ses görüntü canlı yayına falan gidecekmiş gibi bir şey yapabilirim. Burada. Lamort ne yapıyorsun kral?
Anılar beni tamamlar.
Gelsene gel gel.
İlk kan.
Ananı ağlatayım gel.
Düşman katledildi.
Sen kaçamazsın.
Ne oldu? Hani bize artistik falan. Abi biz burada bu oyunu falan var ya çözmüşüz baba. Biz firavunuz ya. Biz bu oyunun Musa'sıyız, Musa'sı bak. Epik adamı yukarıda nasıl domaltıyorlar. Hamza ile Muhammed. Bunlar da ligsiz amına koyayım. Şimdi Hamza ölür. Tam olur amına koyayım.
Nereye?
Nereye kaçtı ya?
Sen kaçamazsın.
Abi bu ne iğrenç bir karakter ya. Mia oynayanların var ya hepsinin amına koyayım ya.
Aa, buraya gelmiş kafir.
Hamza onun canı bırakmamıştım. Ya çok az canı kalmış.
Abo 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 abo.
AFK kalacak. Bir sıkıntı değil. Bak. Geliyorum Hamza, geliyorum oraya. Geliyorum geliyorum geliyorum.
İkisinin de canı yok ha.
Gittim.
Bu benim merhamet.
Ana oradaymış ya. O Mia oradaymış. Şurada kesin.
Renkler.
Seri katil.
Kişisel bir şey yok.
Muhammed gel benimle. Muhammed gel benimle.
Kaplumbağaya saldır. Tamam.
Savaş yaklaşıyor.
Arkadaşlar Muhammed beni duymuyor yine de. Orta kuleyi bir direkt arkadaşlar.
Nereye?
Gel gel buraya. Aynen bak aldın. Vedat Dayanan'dan aldım aynen. Gel Ebru.
Burada sıcak.
Yalnız bunu alma, bunu alma, bunu alma. Abi AFK'dır ya. Otomatik alıyor ya. Aldık, alamadı tamam. Ben de. Saldır saldır saldır. Saldır Mia'ya saldır.
Tut o kafiri, tut o kafiri. Anasını siktim.
Kafir orada, kafir orada.
Mutlaka tetikte.
Bu benim merhamet.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Vazgeç.
Ay onu bir tutsam Muhammed. Hamza minyonları sür. Kuleyi aç.
Öldü, canı da olsun.
Kuleyi ben açtım.
Bir kuleyi yıktın.
O karlı geceyi unutmadım. Kırıl.
Geliyorum.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Early game ne oğlum? Türkçe konuş lan.
Early game, early game diye ağlıyorlar abi ya. Ben böyle rezillik görmedim ya.
Gerçek benliğim mi?
Araba ol artık.
O ses neydi lan?
Arkadaşlar bir de oyun kasıyor abi. Böyleli falan yeniyor. Böyleli falan domaltıyorum yani kafirleri. Kafir diyorum da kusura bakmasınlar ya. Ama ne yapayım? Çok yendiler bizi.
Mutlaka tetikte.
Lan ne yaptın sen ya? Burada.
Soru yok.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kişisel bir şey yok.
Gel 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 kaplumbağa.
Kırıl. Neden ki?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Saldır saldır, kuleyi aç.
Saldır.
Vazgeç. Bu gerekliydi.
Bir kuleyi yıktın. Kuleniz saldırı altında.
Alta gel. Gel Muhammed gel.
Saldır. Desteğe ihtiyacım var.
Renkler.
Anlaşıldı.
Tank lazımdır abi. Üstte hepsi.
Hamza mide doğru ilerle, oyun mide açılıyor.
Savaş yaklaşıyor.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Toplan! Saldır!
Hamza onu tut.
Nasıl gitti ya?
Alta doğru, alta doğru, alta doğru. Orada da Leomord var.
Seri katil.
Neden ki?
Kafir böyle de mantıklar kafir.
Hamza kuleleri aç, kuleleri aç.
Sen kaçamazsın.
Alın onu.
Tanıdık bir yer. Nereye?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Eziyorum.
O gülümseme
Ben Julian oynamayayım ya. Haksız rekabet falan oluyor.
Desteğe ihtiyacım var.
Gel Muhammed gel. Gördün kafiri.
bu
Katledildi.
Hamza ölme ya.
Az kalsın ikinciyi de alıyordum lan.
O karlı geceyi unutma. Yapman gerekeni yap.
Bir kuleyi yıktın.
Neden ki?
Özür dilerim. Lord'a saldır.
Gelin gelin beyler.
Tehlike büyük bir.
Arkadaşlar bunlara var ya acımayacağım, acımayacağım.
Arkadaşın katledildi.
Vazgeç.
Takımın lordu katledildi.
Sırada
Hamza geliyor oraya.
Ya benim kilimi çalma ya. Orospu sen gel diye vardı.
Hamza Hamza gel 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 gel, kuleyi aç, kuleyi aç, kuleyi aç.
Kuleyi sen yık hadi. Sen kilimi çekeceksin ben de.
Yap araba kendini yap, ezeceğiz. <laughs> Early game diye ağlıyorlar abi. Ya Muhammed senin araba kullanışını sikeyim ya.
Burada
Allah'ım. Allah'ım belası herif. Arkadaşlar esiyorum baba.
Ulti kullanıma hazır.
4 kişiler ama yapacak bir şey yok yani. Olmasalardı.
anılar beni tamamlıyor.
Abi. Oh. Abi ne yaptım ya? Çok ciddi.
Takım arkadaşın katledildi.
Orospu çocuğu benim klibi gelsin oraya.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar dur şimdi bunu yazmayayım. Şimdi büyük sıkıntı arıza çıkar ya.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi orayı da kır. Yık be.
Bu canımı yakmadı.
Üf. Şş, taksi taksi.
Desteğe ihtiyacım var.
Gel aslanım. <laughs> Gel şunu alalım gel ikinci.
Kırıl! O karlı geceyi unut.
Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
Çete okusana.
Anılar beni tamamlıyor.
Arkadaşlar gördünüz oyundan falan bunalttım öyleli. Gel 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 bana gel. Gel hadi. Gel bana gel gel.
Her yer
Kimin kanına doymadınız?
Buraya kadar.
nereye?
Katlettin.
<laughs> Allah'ım nasıl rezil etti.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Abi. Ezdim ya.
Kuleniz yıkıldı.
Gerçek benliğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Hamza ölme ya. <laughs> Hamza sen şey yapıyorlar.
Ne?
Üstünde geri dönüş ifadesi yaptılar.
Yok.
Tehlike büyük bir
Daha demin yaptılar birine, ben de öyle yaptım ikisini. <laughs> Gittim ikisini öldürdüm, bir tur da üstüne yaptım ha. Öyle rezil ettim onları.
Ya iki kişi kule altında bekliyor. Yoksa beni alamazlar. Delikanlı ancak tek düşüyor.
Aynen öyle.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Takımın bir kule yıktı.
Mutlaka tetikte.
Bak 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 bak.
Kuleniz saldırı altında.
O E'yi nasıl yiyeceğim.
Kırıl. Sen kaçamazsın.
Katledildin.
Fazla gaza geldim abi. Bu Mia falan sıkıntı.
Gel gel buraya. Gel buraya. Kıyafet domaltacağım seni gel.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Hamza Hamza ona çok şey yapma. O çok pis vuruyor. Hamza gelirse.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi be, almadı onu.
Kuleniz saldırı altında.
Benim item'ım eksik yoksa alacağım.
Muhammed Lord gel. Muhammed Lord gel acil.
Bu canımı yakmadı.
Bitireceğim abi, hiç uğraşamam ya.
Düşman lordu katletti.
Ananı avradı, ne oluyor katletti nasıl?
Neden ki? Bu
Gel buraya sen. Hı. Vur. Vur kafire.
Lord yana ben
Alın onu.
Düşman 3'te 3 attı.
Geldim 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 geldim.
Hamza al onu, bitir artık.
Kaçtı.
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, bitir.
Minyon spamlandı. Çıkıyorum ben oğlum. Adamlar doğacak.
Abi sıkıntı ya. Hamza, Hamza gidin Lord'u kesin erkenden. Gidin Lord'u kesin erkenden.
Lord'u kesin derken bir ben varım oğlum.
Bu gerçek benliğim mi?
Aldın Lord'u.
Savaş yaklaşıyor.
Hmm.
İyi tamam. Hamza geliyor, Mia geliyor.
Arkadaşlar beni zorbalamayın. Ben de kendi çapımda oynamaya çalışıyorum.
Abi bunlar nasıl vuruyor amına koyayım ya? Ya Mia kasmasın abi ya.
Ya 9 kere ölmüş, nasıl bu kadar kastı bu?
Mia kasmış ama Hamza Bey hala kasamamış.
Ben fullüm zaten. Neyini kasayım? Her şeyi ben yaptım. Kuleleri ben indirdim. Oğlum bunlara benim mesajım gitmiyor.
Arkadaşlar bizim takımdaki diğer iki kişi noob yani. Bunların hepsi epik amına koyayım.
Bu canımı yakmadı.
Ben efsaneye yakınım. Epik 2'yim. Her türlü domaltıyorum da.
Mutlaka tetikte.
Gel benimle, gel benimle.
Lord'a toplanıyor Hamza. Gel gel gel, sen de Lord'a gel. Hepimiz Lord'a gerek. Mia daha gelmemiş.
Beni tamamladı.
Kaçsana oğlum. Bu geri zekalı alırsa gider.
Geri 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 geri.
Ya Allah belanı versin. Bu kimdir?
Hatasız ve
Bu Eda'nın Allah belasını versin ya. Mal mal adamları çağırma ya.
savaş yaklaşıyor.
Abi öldüremedim onu.
Easy game.
Easy game. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Yani birazcık çok size odaklanamadım ama böyle bir video çıktı. 5 ve 4 attığımız. Ben nasıl MVP değilim baba? Ben MVP değilsem kim MVP? Bu işin kralı benim. Nasıl lan? Amına koyayım.
Kim MVP? Ben MVP.
Yok Eda.
Ucu ucuna ya.
Sen rezil oynamışsın. Öyleli falan. Sen rezilsin. Ay bak Muhammed bile 14 asist. <laughs> Sen rezilsin bak. Sen rezil.
Ebru da 4'e 4, ona git laf et.
Aynen aynen. Her neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.